Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Squid Game oynayacağız. Arkadaşlar bu Brookhaven hikayesinde herkes var arkadaşlar, Brookhaven hikayesinde birazcık ara verin. Yerine Squid Game oynayalım. Birazcık da Roblox'ta Squid Game'de uzun zamandır oynamayız. 15 tatille oynamıştım. İsmet'le beraber 40 dakika yapmıştık o videoyu. Evet, hadi bakalım açılsın. İlk önce onlar. Arkadaşlar bu arada galiba Squid Game'e ikinci sezon çekilmiş. Daha 9 sezonlu filmi Netflix'te izlemiştim. Bayağı güzeldi. Eğlenmiştim. Yöneticiler bir şey diyor. Onlar kare kafa. Oyun dondu. Ne oluyor? Ama benim Squid Game'cileri beni o ilk önce bayılttılar ve bu yataklara soktu. Klasik mod. Arkadaşlar onlar bir gitsin. Galiba yok. Arkadaşlar niye açılmıyorsa da. Tövbe tövbe. Hadi. Hadi ya. Gitmiyorlar. Heh, gidiyor. Hadi ben de gireyim. Hadi direkt alıyoruz gençler. Hadi girin siz. Oho, oha bayağı kişi var. Hadi gir. Ya niye giremiyorum? Birinci sezon. Ne? Oh. Ya of, giremiyorum. Ne o? <laughs> Ya ne oluyor ya? Niye giremiyorum? Neden giremiyorum? Şu anda ben neye giremiyorum anlamadım. Herkes giriyor. Ya of, beni de alın. Ki almıyorsunuz ya. Ya beni aldın. Tek kaldım ben burada. Anam ya, nasıl alıyorlar? Nasıl giriyorsunuz ya siz, anlamadım. Ya bunlar nasıl giriyor arkadaşlar? Ya oğlum ya, giremiyorum. Hiç giremiyorum ya. Hadi gir. Ya giremiyorum. Hadi artık. Yeter ama. Hadi gir.
Arkadaşlar giremiyorum ya. Çok sinirlendim artık. Oy. Ya, uf, giremiyorum. Herkes giriyor, ben giremiyorum ya. Hadi ben de gireyim artık. Beni hiç almıyorsunuz ya. Beni bir aldığınız yok. Hadi artık beni de alın. Hadi. Ya beni alsanıza. Oğlum ya. Yeter artık. Ya giremiyorum. Heh, şimdi gireyim. Şimdi gireyim. Artık yeter. Şimdi girmek istiyorum. Heh, girdim. Ne, sezon 2 mi? Ya ben sezon 2 oynamayacaktım. Hayır, player, player lütfen, player. İşte bu. Ne? Heh, tamam girdik. Şimdi dikkatli olmam lazım. Pusla böyle adamları düşürtebiliyorsunuz. Pus böyle basıyorum. Ana durun. Yoksa ölürüz. Anam. İşte bu. Koçi Neka. Allah. Oo. Ya kardeşim ya. Allah. Ya. Allah sizin belanızı versin ya. Ya uf, delireceğim oğlum. Arkadan ateş ediyorlar lan. Birinci sezon. Silahlılar çok yani sinir oluyorum. Tamam. Bu sefer girebiliyorum. Diyor. Enes mi? Ana Enes var benim kardeşim. Enes. Ah, Enes. Enes. Enes Demir. Enes Furkan Enes Demir. Enes Batur musun sen? Oh. Anam daha çok. Allah'ım çıktım ya. Allah'ım çıktım ya. Hadi gir.
İki yönetici yazıyor. Hadi artık. Açılsın. Açsın aç. Enes Demir, ne haber? Yumruk atıyor bana. Allah kafama vurmaz. Böyle yumruk atmış. Oo, fark et çok bana kalabalık. Moplar oyunu girmesin yoksa ölür. O Exo Alperen. XO. XO Alperen. Hepsinin evet. XO. Hadi hadi hadi. Gir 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 gir. Anam anam. Hadi gir. Hadi gir. Squid Game Games. <laughs> Allah'ım gülmekten olacağım. Ya niye geri geliyorum? Geri geliyorum. Allah'ım yahu. Dalacağım yahu. Aa, şimdi giremiyoruz. Çok mutluyum. He, ilk öncesi. Play. Yes. Oyun açalım. Tamam. Heh. Oha ya, silah çekmeyin. Tamam. Hareket etme. Ya silah çekiyorsunuz bakın. Silahlara çok sinir oluyorum. Oynattırmıyorlar ya. O silah çekme. Silah günah. Ya bana silah çekiyorsunuz ya. Adam <laughs> yerine asker olmuş, üçgen kafa olmuş. Oh, adam neyse ki orada. Hadi. Anam. Anam. Oh, oh, hile yaptı. İşte bu. Yes baby. Kardeşim seni puslayabilirim değil mi? Yok, puslayamam. Allah. Ya dur ya. Kardeşim ben de çıkacağım. Ben de çıkacağım. Aç kakan olacağım bu bebek gibi. Oh, kafamı kırdınız dur ya. Ya dur. <laughs> Çıkamıyorum Allah. Ay, Allah. <laughs> Çok eğlenceli. Bazıları ölmüş. GG olmuş. Hıçkırık tuttu.
Oydi. Etek. Sarı. Pikachu, ne haber? Pikachu. Oo, beni vurma. Hayır beni. Oo, da bir şey olmuş. Şey bu şey değil miydi? Üçgen kafa olmuş. Asker olmuş. Ya üçgen kafa beni vurma. Üçgen kafa beni seviyor. Hadi Enes. Yaparsın bunu be. Üçgen kafa beni vurma. Beni zaten vuramazsın. Ben oyuncuyu seviyorum. Asker sevmiyorum. Oyuncu oynamak çünkü çok eğlenceli. Ah, oyunlar. Allah ya, çıkamıyorum. Sen oraya nasıl çıktın, ben de çıkacağım. Man. Oho. Evet, görünüşe göre tüm oyuncular son. Şimdi kurabiye keseceğiz. Dik dik. Ya parkur mu? Parkur yapacağız şimdi de. Olacağımız buydu. Hımım. İlk defa görüyorum bu oyunu. O İngilizce oldu. Ne yapacağız? Ya ne olacak ya? Çok merak ettim. Enes Demir benim aday. Aa, parkur. Oo, hayır. Enes beni vurma. Enes beni seviyorsan beni vurma. Hayır. Tamam dur. Geçeceğim. Ya dur ya. Hemen de vuruyorsunuz ya. Adamların da bir canı var. Yazık. Bak. Onların da bir hakkı var. Oo, oo. Oo. Hadi. İşte bu. Yes baby, yes baby, yes baby. Anam. Çıkamıyorum. Anam. Anam. Geldi bir kişi görmek istiyormuş. Allah. Böyle duracağız. Yapacak bir şey yok. İkinci şeyde 12 dakika olmuş. Parkur. Anam. Hırsızlık yapmayacağım. Ya tamam ya. Oh ya, düşmek istemiyorum. Zıpla zıpla zıp. Kazandık. Kazandık. Kazan.
İşte bu. Öbür sıradaki oyuna geçelim. Aa, şimdi birbirlerimizi öldüreceğiz. Anam. Çok korkuyorum. Ya uyumayacağız ya. Dövüşeceğiz, hatırlıyorum bunu ben. Biliyorum biliyorum. Final oyununa da kalmak istiyorum. Kurabiye yok. Çünkü bu ikinci sezon. Birinci sezonu çekemedim. Maalesef. Bu. Hayır ya, uyumayacağız. Kardeşim. Benim yatağım burası. Allah'ım. Allah'ım. Evet tamam. Üç kafa. Ben geçiriyor olan. Hayatta kal. Allah bismillah. Allah. Öldüreyim. Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Oğlum, Allah. Bismillah. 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 Allah Allah Allah. Ben çatışmaya gidiyorum. Hakkını helal et. Furkan. Furkan hakkını helal et. Furkan kaç. Furkan kaç. Furkan kaç. Furkan. Allah. Oo, oo, gelme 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 ta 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 ta. Ya tamam ya. Ya tamam ya. Gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Gelmeyin gelmeyin. Allah. Allah bir gün ölüm. Gelin buraya, sopanla öldüreceğim sizi. Gel. Gel lan. Gel lan buraya. Oo, oo, dur. Oo. Hayır. Dur, özür dilerim. Özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Peşimi bırakın. Aa, peşimi bırak. Bacon. Bacon peşimi bırak. Ay Bacon. Bacon geliyor. Bacon geliyor. Ay Bacon geliyor. Bacon hayır. Hayır. Hayır, ben size ne yaptım? <laughs> Bırakın beni. Süt çocuğu gibi kaçıyorum ya. Anam. Neredeyse full canım var. Kazandık. Çok belli. Biz onu Bacon. Işıklar kırıldı. Işıklar, ışıklar. Ay canım azaldı mı? Azalmadı mı? Bakıyorum. Kafanızı kıracağım. Kafanızı vuracağım. Gel bakayım. Kaçma süt çocuğu. İşte bu. Bacon sen bana sataşıyordun he? Sen bana sataşıyordun he? Ha şimdi bak. <laughs> Allah'ım euzubillahimineşşeytanirracim. Bana şemsiye gelmiş. Şemsiye. Gelince sinir oluyorum. Şimdi. Hayır, hayır. Şemsiye no. No şemsiye. No şemsiye. No şemsiye. Hayır. Oh.
İşte bu. Az daha kırıyordum. Yes baby. Şemsiyeyi kestim. Şemsiyeyi kestim. Şemsiyeyi kestim ya. İnanamıyorum. Şemsiyeyi nasıl kesebilirim? <laughs> Az daha tırmanıyordum. Heh, tamam. Aa, kestim ben kurabiyemi, az daha kırıyordum. Zaten kurabiye kesmeyince kolay. Şemsiye en zoru. Aa, düşen camlar bu çok tehlikeli. <laughs> Ben adamlar zıplayınca oh! Adam hemen gitti. Haydi bakayım. Hadi zıplayın. Zıplayın bakayım. <gasps> Oy. Niye küfür ediyorsun? Hazır. Hadi atla, atla. Tamam. Hadi atlayın. Tamam. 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 Hoppa. İşte bu. Düşen camları da kazandık arkadaşlar. Evet, herkes burada değil mi? Tamam, herkes burada. Tekrar hoş geldin. Aa. Ya yine mi döveceğiz ya? Üf. Yine döveceğiz. Gel. Hayır. Hayır. Döv. Dayak yemek istemiyorum. Dayak yemek istemiyorum. Heh, bu dayak değilmiş. Evet, bu benim yatağımdı bu. Hayır, bu benim yatağım değil. Aha. Allah, Allah, Allah. Hayır, benim peşimden koşmayın. Ben size ne yaptım? Hiçbir şey göremiyorum. Hayır, Allah. Ya Allah, bismillah. Aa, bismillah, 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 bismillah. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana yardım et. Allah. Bana vurmayın. Onlara saldırmayın arkadaşlar. Şiddete hayır. Şiddete dur deyin. Allah, hayır, hayır, hayır. Karanlık, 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 karanlık. İşte bu. Tamam arkadaşlar. Space arkadaşlar. Ayıp ayıp ya. Haydi bakayım, çık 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 çık.
Son iki kişi mi kaldık? Hayır. Oh. Tamam. <laughs> Bunlar şeymiş ya. 4 kişi kalmış. Evet, ip çekme oyunu. Daha ip çekeceğiz. Karşıda da takım var. Onlar iki kişi, bizi iki kişi. Aha. Bizimki mi gidiyor? Hayır, onlarınki gidiyor. Aa, onlar gidiyor. Onlar gidiyor. Onlar gidiyor. İşte bu, onlar gidiyor. Onlar gidiyor. Onlar gidiyor. Biz kazanıyoruz hadi gençler. Vurun şuna. Hadi. Hızlı. Hayır. Uydu. İşte bu. Kaç dakika olmuş? 20 dakika. Tamamdır. Şimdi. Çek, tek çift. Tek çift. Tek tek çift. Tek çift. Bunlar sadece teke basmayın yoksa ölürsünüz. Çifte basmamız gerek. Çift. Çift, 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 çift. Hayır, hayır. Ya. Ya. Tamam. Hadi. Hadi. Bir çifte tıklıyorum. Şurada. 7. Hayır. Ne? Ölmedim şu an. 3. Nasıl ya? Çift. Hayır. Bisiklet gitmesini istemiyorum. İşte bu. Hayır.
İşte bu. Oyunum bitti. Final. İşte bu final oyun. Karşıya gideceğiz sanırsam. Haydi. Heh, karşıya gittik. Karşıya geldik. Hadi öleceksiniz. Ben karşıya geldim. Ve bay bay. Hadi koş. İşte bu. Kazandım. Arkadaşlar bir bakayım. Bakacağım. Ay dur ya. Bakayım. Zafer 0. <gasps> Allah! Arkadaşlar! Şu anda inanılmaz mutluyum. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bir zaferim var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere ve hoşçakalın arkadaşlar. Çok